Dünyanın birçok ülkesinde devlet başkanları yürütmenin başıdır. Yani kongreden herhangi bir yasayı veto edebilir. Ancak aynı zamanda yetkileri anayasayla sınırlıdır ve vatandaşların özel mülkiyetini elden çıkaramaz. Kısaca başkanlar ülkeyi yönetiyor ama sahibi değiller. Kuzey Kore'de ise her şey farklı. Bu ülke sosyalist bir ülke olarak kabul ediliyor. Yani özel mülkiyet yok. Her şey devlete ait. Ancak ülkede pratikte her şey Kim Jong-un'un kendisine ait. Dahası Kuzey Kore'de Kim Jong-un dışında hiçbir muhalefet bulunmuyor. Bu nedenle bu otoriter liderin iktidar konumu sayesinde hiçbir ünlünün ve milyarderin hayal edemeyeceği bir sürü çılgınca şeye sahip olması hiç de şaşırtıcı değil. Biz de bugünkü videomuzda Kim Jong-un'un kendisini korumak için sahip olduğu en çılgınca şeylerden bahsedeceğiz. Ama videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir devlet başkanının askeri araçları eskort araç olarak ücretsiz kullanmasına ne diyorsunuz? Hayır, Kuzey Kore savaşta değil. Bu Kuzey Kore liderinin zevklerinden sadece biri. Kim Jong-un Vietnam'ın başkentini ziyaret ettiğinde güçlü zırhlı askeri araçları kendi kişisel koruması için kullanmış. Bütün bu araçlar Kim Jong-un'un kaldığı elit Melia Otel'in çevresinde sürekli devriye gezmişler. Vietnam ordusuysa bu zırhlı araçları yoldan geçenlerden ve meraklı turistlerin aşırı ilgisinden korumak için koruma talimatı vermiş. Ortaya ise oldukça ilginç manzaralar çıkmış. Aslında Kuzey Kore liderinin tüm bunları yapıyor olması hiç şaşırtıcı değil. Sonuçta kendisinin hiçbir savaş deneyimi olmamasına rağmen kendisine bir dizi askeri rütbe ve unvan veren aşırı egoist birisi. Bu zırhlı araçlara ek olarak Kim Jong-un zırhlı bir limuzinin içindeyken ona limuzinin yanında koşan 30 koruma eşlik ediyor. Evet, zırhlı limuzinin yanında koşan korumalar kulağa saçma gelebilir. Sonuçta 30 kişi vücutlarını zırhlı limuzine siper ediyorlar. Ancak söz konusu Kim Jong-un'sa güvenlik en üst seviyede olmalı ve hiçbir şey şansa bırakılmamalı. Aslında bu muhafızların görevi farklı. Bu genç adamlar limuzinin kendisini korumak için değil, çevreyi sürekli izlemek ve takip dronlarını kontrol etmek için kullanılmakta. Peki ama Kim Jong-un dost ülkeyi ziyaret ederken niye bu kadar fazla güvenlik önlemi alıyor? Bunun Kuzey Kore'nin gücünü göstermenin bir yolu olduğunu mu düşünüyorsunuz? Ya da Kim Jong-un'un güvensizliğini göstermek için mi? Yoksa kendi güvenliği için çok mu korkuyor? Bize göre Kim Jong-un çok korkuyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ülkenin sıradan vatandaşları küçük apartmanlarda otururken Kim Jong-un sürekli olarak konaklarını değiştiriyor ve birinden diğerine taşınıyor. Bunun iki nedeni var. İlk olarak devlet, yani Kim Jong-un ülkedeki tüm gayrimenkullerin sahibi. Bu yüzden ülkede konut satın almak veya satmak inanılmaz derecede zor. Mülkiyetler sadece devletten geçebilir. Devletin de Kim Jong-un tarafından yönetildiğini düşünürsek Kim istediği yere, her yere istediği şeyi inşa edebilir. Bu da Kim Jong-un'un sahip olduğu konakların sayısını saymayı imkansız kılıyor. Kim Jong-un sadece lüksü olan sevgisi nedeniyle değil, aynı zamanda çok paranoyak olduğu için düzenli olarak ikamet ettiği yeri değiştiriyor. Söylentilere göre Kuzey Kore lideri suikast girişimlerinden korkuyor ve bu yüzden takip edilmesini zorlaştırmak için sürekli bir yerden başka bir yere gidiyor. Aslında Kim Jong-un'un yerinin tam olarak bilinememesinin en önemli nedeni susturulmuş basın. Yabancı gazeteciler ülkeden özgürce bilgi alamıyor. Yerel medyanınsa ifade özgürlüğü bulunmuyor. Öyle ki Kuzey Kore gazeteleri yalnızca hükümetin izin verdiğini yayınlıyor. Bu da Kim Jong-un'un malikanelerinin listesine erişimi imkansız kılmakta. Kim Jong-un dünyadaki en korunan ve gizemli liderlerden biri olmaya devam etse de onun pahalı alışkanlıkları hakkında birkaç bilgiye sahibiz. Örneğin Kuzey Kore'nin şu anki lideri Kim Jong-un'un kişisel lüks bir uçağı olduğu bilinmekte. Modası geçmiş bir model, eski bir Sovyet İL-62 ama içi çok etkileyici. 2015 yılında çekilen fotoğraflar fil dişi döşemeli maun paneli, deri mobilyaları ve hatta kristallerden yapılmış kül tablalarını gösteriyor. Bazı tahminlere göre uçağın iç mekanı 1 milyon dolar civarında olmalı. Ayrıca bu uçağın başka hiçbir ülke tarafından kullanılmayacak kadar eski olması gerçeğini de belirtelim. Modası geçmiş uçak tercihi bir Kuzey Koreli için biraz basma kalıp görünebilir. Ancak Kim Jong-un batı tarzı VIP araçlara da sahip. Mesela Princess Yachts International marka lüks bir yatı bulunuyor. Yatın uzunluğu 29 metre ve maliyeti tam 7 milyon dolar. Aslında Kuzey Kore birçok uluslararası yasayı ihlal etmesi nedeniyle BM ve diğer kuruluşların yaptırımlarından muzdarip. Bu nedenle tekne, spor arabalar ve diğer lüks eşyaların ülkeye girmesi yasak. Ama tüm bu yasaklar Kim Jong-un'u durduramıyor. Peki ya ünlüler? Kim Jong-un ünlüleri seviyor ve ayrıca gerçekten bir basketbol hayranı. Hatta NBA yıldızı Dennis Rodman'ı ülkesine davet etmiş. Ünlü basketbolcuysa Kuzey Kore'ye Kim Jong-un'u ziyaret etmek için gelmiş.
Rodman, Kuzey Kore'de uzunluğu 68 metreyi bulan lüks bir gemide bulunduğunu dile getirmiş. Ama elbette Kim Jong-un'un koleksiyonundaki bu lüks ve çılgın liste sadece insan yapımı şeylerle sınırlı kalmıyor. Dünyanın en fakir ülkesi olsa da sonuçta Kim Jong-un bu fakir ülkenin tek sahibi. Bu da onun çok fazla şeyi olduğu anlamına geliyor. Örneğin kişisel bir ada. Dennis Rodman olmasaydı belki de bunu asla bilmezdik. Basketbolcu ilk olarak 2013 yılında Kim Jong-un'u ziyaret etmiş ve o zamandan beri diktatörle yakın arkadaş. Kuzey Kore liderine ait gizemli adaya o büyük ve lüks tekneyle gitmişler. Bu özel adaya ziyaretler elbette kısıtlı. Herkes adaya giremiyor. Dennis adada bir haftalık tatilini 7 yıldızlı bir parti olarak nitelendirmiş. Tek bir kişi için lüks bir tatil yeri hayal edin. Adanın tüm altyapısı ve diğer eğlence alanları Kim Jong-un'un ihtiyaçları ve istekleri doğrultusunda oluşturulmuş. Lüks bir adaya sahip olmak Kim Jong-un'un sahip olduğu en çılgınca şey değil. Gerçek şu ki Kim'in kendi güvenliği için yaptığı şeyler herkesi şaşırtıyor. Öyle ki Kim'in kendi dışkısı bile korunacak bir şey olarak görülmekte. Bu yüzden Kim Jong-un'un yurt dışındaki her seyahatine yanında özel mobil tuvaleti götürülmekte. Lee Yeon-huyun adında eski bir Kuzey Koreli güvenlik görevlisi Kim Jong-un hastalandığında sebebini öğrenmek için dışkısının incelendiğini itiraf etmiş. Yani Kim Jong-un'un özel tuvaleti iğrenç alışkanlıkların sonucu değil, devletin güvenliği için kullanılıyor. Dışkısı bu kadar önemli olan bir liderin ne yediği de büyük önem taşıyor. Öncelikle Kim Jong-un'un damak tadı ülkenin geri kalanına kıyasla tek kelimeyle harika. Ülkenin çoğunluğunun aç yaşadığı bilinen bir gerçekken Kim Jong-un bir kral gibi yaşıyor. Kim'in sofrasında havyar ve ıstakoz asla eksik olmuyor. Kim ayrıca İsviçre'ye özgü emmental peynirini, sushi'yi, köpek balığı yüzgeci çorbasını ve kırmızı eti çok seviyor. Doğduğu andan itibaren krallar gibi yaşayan Kim'in böylesine zengin bir yemek menüsünün olması eminiz kimseyi şaşırtmaz. Ancak ülkenin geri kalanını düşününce Kim gerçekten bir diktatör gibi yaşıyor, öyle değil mi? Pahalı içkiler Kim'in servetini harcadığı bir başka alan. Kim Jong-un'un favori içkilerinin viski ve konyak olduğu biliniyor. Bu yüzden de dünyanın dört bir yanından Kim için pahalı içkiler ithalat ediliyor. Şampanyaları da çok seven Kim, dünyanın en özel şampanyalarını seçip ithal ediyor. Bir oturuşta iki şişe pahalı şampanya içtiği bilinen Kim'in yılda yaklaşık 30 milyon doları sadece konyaklar için harcadığı söyleniyor. Bu pahalı konyaklarsa Kim'in sadece özel misafirleri geldiğinde içiliyor. Tek bir şişesi 6000 doları bulan Hennessy marka konyaklarsa Kim'in favorileri arasında. Snake Wine olarak bilinen özel şarapları da tercih eden Kim'in alkolü olan düşkünlüğünün ne kadar fazla olduğunu eminiz anlamışsınızdır.
Kuzey Kore liderinin güvenliğine dair aldığı bir diğer önlem de sizi çok şaşırtacak. The Spy Who Loved Me filmini izlemiş miydiniz? Bu film 1977 yapımı bir James Bond filmidir. Filmin bir sahnesinde kötü adam birini piranalarla dolu bir akvaryuma atıyor. Kim Jong-un da bu filmden etkilenmiş olacak ki aç piranalarla dolu bir akvaryum yaptırmış. Bir gazetecinin yazdığı kitaba göre ise Kim Jong-un 2018'de Trump'la başarısız müzakerelerden sorumlu tuttuğu bürokratlardan birinden kurtulmak için bu korkunç icadı kullanmış. Gerçekten inanılmaz, öyle değil mi? Peki siz hiç Kuzey Kore'yi ziyaret etmek istediniz mi? Belki de diktatör liderin gizemli adasını kendi gözlerinizle görmek istersiniz. Ama ne yaparsanız yapın sonunda pirana havuzuna atılmamaya dikkat edin. Peki videomuzda bahsettiğimiz Kim Jong-un'un tuhaf güvenlik önlemlerinden hangisini daha ilginç buldunuz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.